Bebek ölümlerine ilişkin bütün iddialar safsatadan ibaret. Uzman görüşü denilen 3 kişinin yazdığı rapor. İnanın çok uzun süre size tek tek anlatmam gerekir belki. O kadar büyük problemler var ki örneğin bir tanesini size okumak istiyorum. Bu raporda bir siyahi bebek var. 5 aylıkken vefat etmiş.
Evet.
Opera. Ben bunu da gördüm yazdım.
Opera bebek. Ben ismini hani çocukların vermek istemiyorum çok fazla bebekten ama tabii opera bebek. Bununla ilgili kanaat kısmının birincisini okuyacağım size. Burada Bağcılar yazmışlar. Hangi hastane hakkında yazdıklarını tam bilmiyor bu 3 kişi. Beylikdüzü MedLife Hastanesi'nde entübasyonun gecikmesi ve kardiyak arrestten, stabilitesini sağlamadan sevk etmekten ve ayrıca 6 aylık hastanın çocuk yoğun bakım yerine doktor olmayan yeni doğan yoğun bakıma sevk edilmesinden Doktor Fırat Sarı'nın sorumlu olduğu diyor.
Evet.
Peki gerçek ne? 17 Şubat'ta bu dosyaya bebeklerle ilgili tüm 112 evrakları girdi. 74 kere 112 aranıyor. 3 gün boyunca, 3 gün ayrı ayrı devlet yer bulamıyor.
Yer bulmaya çalışıyor.
Türkiye Cumhuriyeti İstanbul'daki bütün özel ve devlet hastaneleri bu çocuğu kabul etmiyor çocuk yoğun bakımda. Ve çok daha ilginç bir şey daha girdi.
Niye yok? Yer olmadığı için.
Yer yok.
Yer yok diyorlar. Yer yok diyorlar. Çocuk yoğun bakım gerekiyor. Ve çok ilginç ses kayıtları var.
Bunun ailesi nereliydi?
Bir sonraki Nijeryalı.
Kenyalı. Nijeryalı.
Çok ilginç bir ses kaydı var. MedLife Hastanesi'nin neonatolog uzman, yandal uzmanı neonatoloğu Raşit Bey. Bir sonraki duruşmaya da gelecek zaten. Onun bir ses kaydı 112 ile. Diyor ki Raşit Bey, hukuki olarak da bize problem yaratabilir. Biz bu çocuğu yaşatmak istiyoruz. Ses kaydını aynen ben paylaşacağım da Twitter adresinden döküme döktüm.
Bu çocuk 6 aylıkken hastalanarak geliyor.
Evet.
Yeni doğan değil aslında, değil mi?
Evet, evet. Peki devlet ne diyor? 112 ne diyor? Diyor ki sen bakacaksın. Çocuk uzmanın var ve sen bakacaksın. Ben bunda beis görmüyorum. Bakanlığı veya devleti de eleştirmiyorum. Eleştirdiğim yer bu uzman görüşü. Uzman görüşü hiç bunları bilmeden, hiçbir şey, kim 112'yi aradılar mı? Bu bebeğin sevki için kim uğraştı, kim reddetti, bunu bilmeden az önce okudum. Diyor ki bu bebeği orada yatırdığın için. Bu arada Fırat Sarı bebeği MedLife'dan birinci hastanesine götürüyor. Bunun tek bir sebebi var. Birincideki küvezler biraz daha eski olsa da biraz daha geniş. Bebek büyük, devlet buna yer bulamamış. Ve Fırat Sarı evet mahkeme sonlarında çıkınca belki dalga geçildi. İyilik mi yapıyorlar bebekleri diye. Evet, iyilik olsun diye. Büyük bir bebek, küçük bir küvezdense devlet de alamıyor. Çocuk yoğun bakıma da bulamıyorlar. Yakındaki biraz daha küvezi büyük bir hastaneye sevk ettiriyor. Ama günün sonunda ne? 10 bebekten bir tanesinin sorumluluğu isnadı bu. Yani böyle isnat olmaz. Hukuki illiyeti de yok. Bu bebek için defalarca usulünü uygula. En sonunda şeyi söyleyeyim, 112 usulsüzlüğü iddialarını da anlatmak için.
Şimdi bu olayla ilgili birkaç bir şey
Protokol numarası alınıyor ve özel ambulansla gönderiliyor. Bunlarla ilgili de evraklar dosyaya girdi. Yani bir 112 ambulansını kullanma da yok. Hani o sevkte 112'yi dahil olma da yok. Bertaraf etme de yok.
Son olarak bunu söyledim.
Şimdi bu bebek 6 aylıkken geliyor. Hasta, ailesi hastalanıyor.
Evet.
Galiba bir böyle sürekli öksürüyor galiba.
Bir, nefesle alakalı bir problem var.
Durumu ciddi. O hastanedekiler diyorlar ki işte bunu yeni doğan çocuk olan bir yere götürmeniz lazım deniyor. Ve götürülüyor. Fakat orada gönderildikleri hastane, sizin bahsettiğiniz hastanede onu yeni doğan çocuk şeyine değil de acil servisine değil de yeni doğan acil servisinde, evet, kendisinden, yani kendi şeyinden daha küçük bir küveze konuyor.
Her iki hastanede de yeni doğanda. Medilife'da da birincide de yeni doğanda. Evet, evet.
Ölüm nedeni de bu yüzden ve
Evet. Evet, evet derken hayır. Ölüm nedenini bu doğrudan bu diyemeyiz. Yani tıbbi olarak ben ona bunlar öyle diyor demek istiyorum.
evet, ama o hastaneden giderken ki yazılan şeyler tam okunmamış.
Bunlar öyle demek istiyor.
Yani durumunun ağır olduğu ile ilgili işte entübe edilmiş mesela, o okumamış, yanlış bir ilaç vermiş. Yani ben bütün şeyleri okumuştum bununla ilgili de. Oradaki bir hemşire hatası var burada.
2 numarada hemşire de suçlanıyor.
Değil mi? Evet.
O zaman da şimdi yeni doğan yoğun bakımdaki
Ama o sizin bahsettiğiniz yerin sorumlu doktoru da Fırat Sarı değil mi? İkinci hastanenin, yani birinci hastanesinin danışmanlık, evet.
hayır değil. Buna danışmanlık verdiği yerler, bakın burada Fırat Sarı'dan yardım isteniyor. Çünkü aile bir sebeple o hastaneden gitmek de istiyor.
İsteniyor, evet. Kriz
Artı hiçbir önemi yok ailenin ne istediğini. Aslında bu çocuğun yoğun bakıma yatması, çocuk yoğun bakıma yatması lazım. Şurayı iyi anlamak gerekiyor. Bu hastane üzerine düşen o kadar layıkıyla yerine getiriyor ki.
ilk hastane diyorsun.
İlk hastane Beylikdüzü Medlife 74 kere red yazısı var. 20'ye yakın ses kaydı girdi.
Tamam.
112 ile defalarca görüşüyorlar.
İkinci hastane peki? İkinci hastanede Fırat Sarı'ya bağlı değil mi?
Şimdi Fırat Sarı bağlı derken bunlar danışmanlık verdiği
Yani tamam işte danışmanlığı var. İşte tamam bağlı işte öyle
Danışmanlık verdi yani.
hastaneden biri Fırat Sarı buradaki inisiyatifini şöyle kullanıyor.
diyelim.
Bebek büyük, öbür hastanedeki yakın diğer birinci hastanesindeki küvezler biraz daha büyük. Yani orada da bir problem yok.
Fakat oradaki yani bu şeyleri okuduğunuzda telefon şeylerin oradaki yani gönderdiği hastanedeki ortamın hiçbir şeye uygun olmadığı görülüyor. Yani hemşire yok, doktor doğru düzgün yok başında, yanlış bir şey vermiş.
İki,
Böyle hastanelerle çalışıyor biraz da sizin müvekkiliniz.
az önce okuduğum bir numara Fırat Sarı'nın suçlanmasıyla ilgili kısmı okudum ben müvekkilim adına. İki numaralı, hatta belki çıkar çatışması vardır ama gerçek birdir, gerçek tektir. Hakan diye bir hemşire var. Yani bu hemşirenin ihtisası da belki yeni doğan yoğun bakımı. Hani çok fazla ben başkası adına, üçüncü bir kişi adına, üçüncü bir sanık adına konuşmam doğru olmaz. Veya bir hastane adına da konuşmam doğru olmaz. Ama çocuk yoğun bakım bulunamaması asıl problem değil mi? O bebekle ilgili ihmale varan kanaatin ilk cümlesi bu bebeğin yeni doğanda yatırılmış olması ve sanki bunu bilerek hastaneler istemiş gibi, sanki bunu Fırat Sarı istemiş gibi, sanki bunu o hemşire beyefendi istemiş gibi lanse edildi bütün topluma. Hayır. Yani defalarca aranmış, defalarca reddedilmiş. Çocuk yoğun bakımda yatması gerekiyor zaten.
Başka hastane yok mu peki? Mesela birinci hastanesinden başka bir hastane diyorsunuz ki hani orada ikisi arasındaki fark, evet şartlar şey değil ama orada sadece daha büyük
Hı hı.
Ve birinci
küves.
Şimdi zaten
hastanesi çok iyi görünmüyor yani.
Evet.
bu Beylikdüzü Medlife
Başka bir hastane Danışman olmadığı başka bir hastanede küvez bulunamıyor mu? Yok.
İşte çocuk yoğun bakımdan hepsi reddediyor. Özel, bakın ben bunları tek tek Twitter'dan da yazacağım gerekirse.
Niye reddediyorlar peki? Yer yok diyorlar.
Dolu diyor. Yer yok diyor. Dolu diyor. Yani bu çocuğa yer bulunamıyor.
Peki böyle
Hani aklınıza şu geliyor. Fırat Sarı buradan da maddi menfaat miydi? Fırat Sarı zaten ikisi de anlaşması var. Ve ben ses kayıtlarının çözümünü yaptım. 112 personel diyor ki siz bakacaksınız MedLife'a. Mecbursunuz. Çocuk doktorunuz var diyor. Onlar ısrar ediyor. Diyor ki çocuğun yaşaması için daha doğru bir şey olması lazım. Fırat Sarı her ikisiyle de anlaşmalı. Maddi menfaat her ikisinden de elde edecek. Niye göndermeye çalışıyorlar o zaman çocuğu? Yattığı 14 Ocak'tan itibaren her gün 112 defalarca aranıyor.
yani burada mesela şöyle anlatalım. Tabii ki bu çok fazla ayrıntılar var da. Mesela Fırat Sarı'nın o bebeği alıp başka bir hastaneye götürmesi den bir, yani bunun mesela şey olarak ticari olarak bir şey var mı ona?
İşte diyorum ki o bebek orada kaldığı sürece var.
Katkısı var mı? Yok diyorsunuz.
Ama göndermeye çalışmış. 14 Ocak'ta girmiş.
Evet.
14, 15, 16, 17 Ocak'ta ayrı ayrı 112 talepleri var.
Bebeklerin
112 yer bulamıyor. En son nakil iptal ediyorlar. İki hastane kendi arasında anlaşıyor ve doğrudan özel ambulansla ama yine protokol numarası alarak 112'yi haberdar ederek usulüne uygun şekilde birinciye alınıyor.
evet.